Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk okul e, ilk okul öğrencilerine koronavirüs çizgi filmi. İlkokul için arkadaşlar, bunu ilkokul için e, bunu ilkokul için e, çekiyorum. İzleyeceğiz. Neden ki? Kulaklık nerede?
Kalk kalk. Yatma zamanı değil. Kaybedecek vakit yok.
Kulaklık nerede onu söyle.
Bugün çok işimiz var. Okullar açılıyor. Haydi çabuk ol.
Nerede Mahmut? Ya bir odalar. Yeter.
E, ama bunun koruması var.
Ne sandınız? Sizi çok iyi tanıyorum.
Kulaklık arıyorum.
Kendimi ve sevdiklerimi koruyabilirim.
<laughs> Merak etmeyin. Arkadaşlarını görünce hemen salıverir. Hele öğretmenlerine hiç dayanamaz. Çok özlemiştir. <laughs>
Bakıyorum da çok eminsiniz kendinizden.
Arkadaşlar, bunu ilkokul öğrenciler için izlemesini istiyorum.
Ee, tabii kendine güvenmek önemli. Ben de kendime çok güveniyorum. Gelin bir anlaşma yapalım. Bugünü beraber geçirelim. Size biraz bizlerden bahsedeyim ve neler yapacağımızı göstereyim.
Bak sen! Meydan okuyan bir çocuk. Ne demiştin sen?
Kendine güvenmek önemli. <laughs>
Neyse arkadaşlar, ben bu arkadaşla ilgilenirim. Bakalım neymiş bu muhteşem yöntemleri. Siz diğerlerini avlayın.
Bir bakalım.
Peki patron, o iş bizde.
dört dakika arkadaşlar, bu e, dört kırk dokuz
Biz insanlar akıllıyız, biliyorsun değil mi?
Tabii tabii, hem de çok.
dakika sonra video bitmek üzeredir.
Sizlerden korumak için gerekirse yine evde kalabiliriz, onu da belirteyim. Ben okuluma yürüyerek gidiyorum ama servislerle gidenler de var. Onlar toplu taşıma araçlarını sosyal mesafe kurallarına göre kullanır. Hem şoförler de bu konuda eğitimli ve öğrencilerin sağlığı için gerekli tedbirleri uygulayacaklar.
Ee, ne bu şimdi? Koruma bu mu yani? Bu da ne böyle? Bu okula ne olmuş? İnsanları anlamak çok zor. Harika iş çıkarmışlar. Ah. Oh, mis gibi kokuyor. Pırıl pırıl.
Efendim.
Günaydın Semih. Tekrar bir arada olmak çok heyecan verici ve seni gördüğüme sevindim.
Günaydın Derya. Benim için de öyle. Sınıfta görüşürüz. Oo, şimdiden o sarsılmayan güvenin kanat seslerini duyuyorum.
Arkadaşlarına o kadar güvenme istersen.
Kişisel temizliklerine dikkat edeceklerini hiç sanmam.
Okullarımızda olmayı çok istiyoruz ve üzerimize düşen her şeyi dikkatle yapacağız. Bundan emin olabilirsin. Sıralarımızda çapraz ve sosyal mesafeye uygun oturuyoruz. Sürekli yer değiştirmeyeceğiz. Maskelerimiz takılı olacak ve araç gereç alışverişi de yapmayacağız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Sevgimi, saygımı, arkadaşıma verdiğim değeri gösterirdim eskiden.
Sevgimi, saygımı, arkadaşıma verdiğim değeri gösterirdim eskiden.
Arkadaşlar çok
Sarılarak, dokunarak, elinden tutup hep yan yana oturarak ve paylaşırdım her şeyimi, kalemimi, silgimi. Şimdi her şey değişti.
Arkadaşlar inşallah bu pandemi iki bin yirmi birde biter.
Dokunmadan ve paylaşmadan gösteriyorum sevgimi. Ha, unutmadan sınıfımızı da havalandıracağız. Şimdi gel benimle, sana lavabolarımızı göstereyim. Gördüğün gibi temizliği yapılmış. Sabunlarımızı her ihtiyaç duyduğumuzda kullanıp yirmi saniye boyunca ellerimizi yıkayacağız. El antiseptiğimiz de var.
Takdir ettim doğrusu. Herkes üzerine düşeni yapıyor gibi. Sen söylemeden ben söyleyeyim. Okuldaki maskeleri de gördüm. Sanırım gerektiğinde maskelerinizi de değiştirebileceksiniz.
Evet, sana söylemiştim. Hem kendimizi hem de sevdiklerimizi koruyabiliriz diye.
Arkadaşlar neden böyle çocuk yapıyor?
<laughs> Olamaz. Hem maskesi var hem de kolunun içine hapşırdı.
Çünkü
Of of. Bunu kaçıramam. Teneffüste ne yapacaklarını görmeliyim. Bunu da mı görecektim? Olamaz, olamaz. Yine sosyal mesafeye uymuşlar.
Patron, patron, her şey çok fena. Mahvolduk. Bu çocuklar çok dikkatli. Her yolu denedik ama yanlarına yaklaşamadık bile. Ne yapacağız patron?
Size ne oldu böyle? Niye küçüldünüz bu kadar?
Asıl sen kendine bak patron.
Size ne söylemiştim? Bu savaşı siz değil, biz kazanacağız. Bu savaşı siz değil, biz kazanacağız. Bu savaşı siz değil, biz kazanacağız. Bu savaşı siz değil, biz kazanacağız.
Aa, hijyen.
bakın işte arkadaşlar, e, siz de böyle yaparsanız
Maske.
Mesafe.
koronavirüsler hemen e, ıı oluyor.
Virüsten korunmak için maske, hijyen, mesafe. Virüse yok müsaade.
Arkadaşlar e, videomuz bitti. Diğer videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın. Bay bay. İyi akşamlar.